Merhaba arkadaşlar. Bugün iki yüz abonemde söz verdiğim gibi kardeşimle Among Us oynayacağız. Ve evet arkadaşlar, katilimiz. Animasyonu izleyek. Kaç kaç. Hemencecik ikinci kişi de öldü. Görevimizi yapak. Görev üstüne görev. Aynı görev şurada da var. Kardeşim öldü. Arkadaşlar ben siz sıkılmayın diye buraları hızlandırayım derken öldüm. Arkadaşlar oyun başlıyor. Ya keşke bu karek yapsaydım. Yine bu animasyonu izliyoruz. Şimdi de yine kaçıyoruz. Ve uyuyoruz. Şaka bir yana kaybettik. Kardeşim istedi bu sefer kodu, yazıyorum. Ahanda başlıyor. Ve yine animasyon. Kaç kaç. Lan katilin yanındayım. Derken ödüm. Kardeşimi takip ediyorum. Derken o öldü. Lütfen katil çıkayım. Yine katil olamadık. Kaç iki. Çöpümü katil sente yemek mi yedin? Görev iki. Aha kardeşim. Neyse benim kaçmam lazım. O halan sıra sıra öldürdü. Neyse kaçmalıyım. Bay bay arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup da atmayı unutmayın.